Merhaba. Bugün senin için Kuşeyri'nin Tasavvufi Nurlar eserine biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Özellikle manevi yolculuğun başındaki kişiler için önemli olan üç kavrama odaklanıyoruz. Levâih yani parıltılar, Tevali, şafaklar ve Levâmi, ışıklar.
Hı hı.
Bu nurlar tam olarak ne tür tecrübeler, neden böyle gelip geçici oluyorlar? İşte amacımız bu hassas manevi halleri senin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Kuşeyri bu tecrübeleri evet manevi yükselişin henüz başında olanlar, hani kalpleriyle gayret eden kişilere özgü olarak tanımlıyor aslında.
Başlangıç aşaması yani.
Aynen. Bunlar şey gibi, ilahi hakikat güneşinin sadece geçici ışınları gibi düşünülebilir. Kalıcı olmuyorlar maalesef.
Hı hı.
Kur'an'daki onlara sabah akşam rızıkları verilir ayeti gibi biraz. Kalbin anlık manevi gıdaları bunlar. Özellikle de kalp göğü, Kuşeyri'nin kendi tabiriyle o benlik bulutlarıyla kaplıyken aradan sızan keşif parıltıları olarak beliriyorlar.
O zaman ilkiyle başlayalım. Levâih yani parıltılar. Kulağa çok anlık, çok kısa süreli bir şey gibi geliyor. Metindeki şimşek benzetmesi de sanırım bunu vurguluyor, değil mi? Çakıyor ve hemen kayboluyor.
Kesinlikle öyle, evet, son derece kısa. Fonksiyonel olarak baktığında ani bir idrak parlaması gibi. Bir anlığına anlama hali ama hemen yitip gidiyor. İşte o bahsettiğimiz benlik bulutları bir anlığına aralanınca çakan şimşek gibi adeta levâih. Metindeki diğer bir benzetme de çok çarpıcı bence. Hani kapının önünden aceleyle bir ateş parçası kapmaya çalışan kişi gibi, yani gerçek bir temas kuramadan, ne olduğunu tam kavrayamadan yitip giden bir an.
Evet. O zaman metindeki şairin selamı veda gibiydi dizesi de tam bu hissi anlatıyor herhalde. Anın güzelliğiyle birlikte o kaçınılmaz kaybın da hissedilmesi. Peki levâih böyle anlık bir parıltıysa, levâmi ile yani ışıklarla durum biraz daha mı farklılaşıyor, biraz daha mı derinleşiyoruz? Metin ne diyor bu konuda?
Evet, levâmi parıltılardan daha yoğun ve biraz daha uzun süreli diyelim. Yani bir an değil de belki birkaç an kalabiliyor.
Anladım.
Kişiyi kısa süreliğine kendinden koparıp o hakikate bağlayabilir. Daha derin bir bağlantı hissi verebilir yani.
Metin hemen uyarıyor. Gününün ışığı parlar parlamaz, gecenin savaşçılarının saldırısına uğrar.
Oo, yine mi geçici?
Maalesef yine kalıcı değil, o benlik bulutları diyelim tekrar toplanıyor. Kişi sürekli bir coşku ve hüzün arasında.
Bir açılma ve kapanma gibi.
Aynen bir açılma ve tekrar perdelenme arasında salınıyor sürekli. Bu gelgitli pay ilginçmiş gerçekten. Bir anlık parlamp bir aydınlanma, sonra tekrar gölgeler.
Metindeki o dize, gece bizi en asil örtüsüyle sardı, sabah ise altın elbisesini giydirdi, sanırım tam da bu duygusal iniş çıkışı ifade ediyor.
Kesinlikle. Bu dize o geçici aydınlanmanın güzelliğini ve hemen ardından gelen o perdelenmenin, belki hüznünün bir arada yaşandığını çok iyi anlatıyor. Levami'nin doğası bu işte. Bir umut veriyor ama henüz bir istikrar, bir kalıcılık vaat etmiyor.
Peki, o zaman sonuncusuna gelelim. Tevali, yani şafaklar. Bu diğerlerine göre kulağa daha kalıcı, daha ümit verici geliyor sanki. Şafak sökmesi gibi değil mi?
Evet, bu üç tecrübe arasında süresi en uzun ve etkisi en güçlü olanı Tevali olarak geçiyor. Şüpheyi ve karanlığı gidermede diğerlerinden daha etkili olduğu söylenir. Daha sürekli bir aydınlanma hissi veriyor.
Hı hı.
Şafak benzetmesi de bunu destekliyor zaten. Hani karanlık yavaş yavaş dağılıyor gibi bir his. Ancak Kuşeyri burada da temkinli davranıyor. Bunların bile batma, kaybolma riski olduğundan bahsediyor.
Öyle mi?
Evet, metinde gitmeye acele ederler ve battıktan sonra tekrar ortaya çıkmaları daha uzun sürer gibi bir ifade var. Yani şafak sökse bile güneş henüz tam doğmuş ve gökyüzüne yerleşmiş değil. O benlik bulutları hala bir tehlike oluşturabilir.
Anladım. Yani hala tam bir güvence yok aslında.
Peki bu nurlar madem gelip geçici, kaybolduklarında geriye ne bırakıyorlar? Tamamen silinip gidiyorlar mı yoksa bir izleri kalıyor mu?
İşte burası biraz kişiden kişiye değişiyor. Metinde dendiği gibi bazıları hiçbir iz bırakmadan kaybolabilir. Tıpkı gökyüzünde bir an parlayıp sönen yıldızlar gibi. Hani gece devam eder ama onlar artık yoktur.
Evet, ama diğerleri ve belki de asıl önemli olan bu, geride bir iz bırakıyor. Işığı gitse de sızısı, özlemi, hasreti kalıyor. Tecrübenin kendisi belki yok oluyor ama yarattığı etki, o boşluk hissi ve arayış devam ediyor. Kişi adeta o hatıranın gölgesinde yaşıyor, o anın geri gelmesini umuyor, bekliyor.
Anlıyorum. Demek ki bunlar aslında varılacak nihai duraklar değil de daha çok yolculuktaki işaret tabelaları gibi bir şey. Daha büyük, daha kalıcı bir şeyin anlık tadımlıkları adeta.
Tam olarak öyle.
Sabit bir ışıktan çok hala var olan o benliğin gölgeleri arasından anlık sızan parıltılar, ışıklar ve şafaklar. Manevi yolculuğun başındaki o dinamik, o sürekli değişen yapıyı çok güzel gösteriyorlar aslında.
Kesinlikle. Asıl kilit nokta belki de şu, bu tecrübelerin geçici doğasıyla arayışçının kalbinde bırakabildikleri o kalıcı etki, yani o özlem, o sızı dediğimiz şey arasındaki gerilim.
Kuşeyri'nin vurguladığı şey bu geçiciliğin aslında bir amaca hizmet ettiği olabilir.
Nasıl yani?
Şöyle ki bu anlık parıltıların kaybolması kişide ilahi olana karşı bir iştiyak, bir tür kutsal tatminsizlik yaratarak onu yolda tutuyor olabilir. Rehavete kapılmasını engelliyor. O sızı, o özlem ilerlemek için adeta bir yakıt haline geliyor.
Çok ilginç bir bakış açısı bu. Yani geçiciliğin kendisi kalıcılığa giden yolda bir motivasyon unsuru oluyor aslında.
O zaman senin için üzerinde düşünebileceğin bir son not bırakalım biz de.
Kuşeyri'nin tasvir ettiği bu kısa ömürlü ama bazen derin izler bırakan manevi parıltıları bir düşün. Benzer anlık içgörüler, sezgiler ya da ani anlayış anları belki tasavvufi bir bağlamda olmasa bile senin kendi bilgi edinme veya kendini tanıma serüveninde nasıl bir rol oynuyor olabilir? Neler böyle gelip geçiyor ve neler geride bir sızı veya bir özlem bırakarak seni belki de farkında olmadan ileriye taşıyor?